Şimdi sizi çocuk odaklı düzenlenen bir kafeye götüreceğiz. Aileler keyifle vakit geçirirken minikler doyasıya eğleniyor.
Çocuklar oynuyor, ebeveynler keyifli vakit geçiriyor. Konsept kafeler ailelerin mutluluğunu katlıyor.
Çok eğlenceli. Her okul çıkışı buradayım.
Yoruldun mu peki biraz?
Hayır.
Hiç yorulmuyor musun burada oynarken?
Hayır. Zıpladım, kaydım buradan.
En çok hangisini sevdin?
Hepsine.
Son zamanlarda aileler oyun alanı olan kafelere rağbet gösteriyor. Çocuklarını gönül rahatlığıyla saatlerce eğlendiren mekanlar anne babaların tercihi.
Aileler için hem kendilerinin hem çocukların seveceği mekan bulmak zor. Bu durumda konsept kafeler yardıma yetişiyor. Bir köşede anne babalar sıcacık çay ve kahvelerini yudumlarken oyun alanında çocuklar eğlencenin tadına varıyor.
Bir kere ben kız kardeşimle burada ortak olarak açtık. İkimizin de ikişer tane çocuğu var. Tabii ki bu bir ihtiyaçtı. Çocuklarımızı biz de hafta sonları nereye götürelim, ne yapalım diye düşünüyoruz. Anneler babalar keyifle otururken çocuklar da oyun oynuyorlar. Herkes kendine göre bir etkinlik yapmış oluyor.
Temiz, güzel, huzurlu bir yer. Çok seviyorum. Oğlum da zaten burayı seviyor. Yani kışın kapalı alan, bir de hijyenik olduğu için burayı tercih ediyorum.
Arkadaşım da dedi burayı gidelim, çok güzel. Çocuklar hem eğlensin, değişiklik olsun. Gördüm de hoşuma gitti. Evet, tabelası, içerisi, ambiyans çok güzel.
Mekanın temizliği kadar yiyeceklerin el yapımı olması da aileleri butik kafelere çekiyor. Her ayrıntının düşünülmesi ebeveynler için büyük rahatlık.
Hem doğum günü organizasyonu yemekleri, hem burada gün içerisinde sunulan yemekler, tatlılar hepsi kendi tarafımızdan hazırlanıyor. Birazcık değil, hatta tamamen anne gözüyle tasarladık. Ee, ön tarafı çok kısa tuttuk ki anne baba burada otururken ikide bir ayağa kalkıp çocuğunu kontrol etmek zorunda kalmasın. Buradan rahatlıkla görebilsin diye. Bir kamera sistemimiz de var. En arkaya kadar görebiliyorsunuz. İsterseniz telefonunuza yükleyip çocuğunuzu takip edebiliyorsunuz.
Konsept kafeler özel günlerde çocuklarını sevindirmek isteyenlerin de tercihi.
Ben doğum günlerinde şey söylüyorum, çantanızı alıp geleceksiniz, çantanızı alıp gideceksiniz. Onun haricindeki her şeyi biz sizin için düşünüyoruz. Pasta, süsleme, doğum günü organizasyonu, animasyonlar, her şey bizim tarafımızdan hazırlanıyor. O yüzden de full paket sunduğumuz için de çağımızın anneleri için büyük bir rahatlık.
Ya.